Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan sizlerleyim. Arkadaşıma Brawl Stars oynattım ve çok komik anlar yaşandı. Sizi o anlarla baş başa bırakıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hiç bilmediğim bir oyunu oynayacağım. Hangi karakterle oynadığımı bilmiyorum. Nasıl oynayacağını da bilmiyorum ama umarım güzel olur. Şöyle mi? Hı. Hangisi benim? Ha, şu benim. Nereye gidiyorum ben? <laughs> Yukarı gidelim. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Gel bakalım buraya. Aa, bunlar savaşmamalıyım. Şöyle mi gideceğim? Evet, evet, evet. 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 Ne oluyor? Kaos oluyor şu an. Hiç bilmediğim bir oyun Brawl Stars. Admin'in arkadaşıyım bu arada. Kendisi çok güzel bir kanal açtı ama şu an <laughs> bana bir faydası yok. Ben daha çok Minecraft taraftarı olduğum için bu oyunu pek bilmiyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Umarım siz de kanalı beğeniyorsunuzdur. Yenidir dedim ama şu an beni vurdular. Beni vurdular. <laughs> Üzülüyorum. Gerçekten. İşte tekrar başladık. Tamam, tamam, hareket. Burada ateş mi oluyor? Tamam, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şurada biri var. Onu böyle döveceğiz. Aa, bu benim arkadaşımmış. Sevgili arkadaşım da arkamdan konuşuyor. Gel buraya. Aa, beni gene vurdular. <laughs> Galiba yine kendi arkadaşımı vurdum. Neyse, tamam o zaman. Devam edelim. Öleceğim zaten biliyorum. Hesabı çok kötü etkilediğimi de biliyorum. Ama şu an sepetlerle savaşıyorum. Kötü bir şey bu. Biliyorum. Tamam. Devam edelim. Maç bitti. Teşekkürler arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Yine de her şeye rağmen güzeldi.